Evet sayın seyircilerimiz. Bugün ne yapıyoruz? Hapishane işimiz var gördüğünüz gibi. Hapishane işi diyorlar buna. Boncuklarımızı böyle teker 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 diziyoruz. Bakın şu diz, e, şekil dizilmiş hali. Gördünüz mü? Bakın o kadar çok dizdim ki bunu. Huu, böyle acayip bir şey. Fena bir şey yani. Diz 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 bitmiyor. Neyse. Öylesine zaten canım sıkıldığı için şu anda beraber yapacağız. Şimdi gördüğünüz gibi şu kamerayı birazcık yakınlaştırayım diyeceğim ama çok da anlaşılmayacak ya bunu e, kimse çok anlamıyor nasıl yapıldığını. Kimse tek seferde kavrayıveriyor. Bunun farklı yapılma versiyonları da var ama ben şu şekilde yapıyorum. Mesela ilk başta e, boncuğuma, pardon ipime boncuk alıyorum tabii ki. Kalmamış benim boncuklarım burada. O yüzden şuradan sardığım ipin bir kısmından boncuk almam lazım. Evet, gördüğünüz gibi boncukları alıyorum. Şimdi önemli olan burada bir de olay var. Şu olay. Bu önemli bir şey. Ee, bu boncukları alırken bunu yavrum git. Ee, şeyin takılmaması gerekiyor. Takılmak derken ha, şu ipin kesinlikle birbirine karışmaması gerekiyor. Naylon ip sonuçta fena derecede e, karışır. Hiçbir şekilde de sonra açılmaz. Fakat kesersiniz, tekrar bağlarsınız. O da sıkıntı olmaz. Bağladığınız ipi de içeri alırsınız. Görünmez. E, ya, onun için de biraz ustalık gerektiriyor tabii. O ipi işte keseceksin de bağlayacaksın da yapacaksın da. Biraz usta olmak gerekiyor. Şimdi evet. Öncelikle daha net göresiniz diye lembemi açtım. Daha iyi oldu. Şimdi böyle bir örgüm var benim. Bakın sıralı boncuklarım var. Uno, dos, tres, cuatro, cinco, seis, siete, ocho, nueve, diez. Bu şekilde boncuklarımız var. Şimdi bir tanesini alalım. İlk başta yanındaki boncuğun içine battık. Yanındaki boncuğun içine battıktan sonra hemen ne yapıyoruz? Bir tane boncuk alıyoruz. Bu şekilde. Aldığım boncuğu şöyle tırnağımla tutuyorum. Bakın tırnağımla tutuyorum ki kaçmasın. Diğerlerini de elimle tutuyorum. Mesela bunlar kaçmasınlar. Şöyle alıyorum. İçinden geçiriyorum. Gördüğünüz gibi iki ip oluyor. İki ip, ipin içinden de bir kere geçiyorum. Ve ne oluyor? İşlem tamam. Evet. Şimdi bir tane daha yapalım beraber. Bu arada ee, oradan oraya göremediğim için biraz bir tuhaf bir şey oldu burada. Çok gözüm netlerim değil. Gözlerim net değil. Bir yakın gözlüğü şart herhalde artık. Evet, yine yanındaki e, boncuğun içinden, e, içinden derken ipinden geçtim. Ne yaptık? İşte ipinden geçiyoruz. Bir başka e, boncuk alıyoruz. Bu arada benim boncuklarım irili ufaklı, hiç önemli değil nasıl oldukları. Şu şekilde bunu da aldık. Böyle. Bunun da içinden geçtik. Yine iki tane ipimiz oldu. İpimizin tek bir ip yapıyoruz. İki ipin içinden geçip tek bir ip haline dönüştürüyoruz. Şimdi diğer tüm boncukları aynısını yapacağız. Birer birer teker teker sırayla gideceğiz. Ve kocaman uzun bir e, örgümüz olacak. O örgüleri ne isterseniz yapın. Ben genelde boncuk kordonu e, yapma peşindeyim. Boncuk kordonu yapıyorum ama e, farklı tasarımlarda kullanıyorum. Öyle hani e, böyle basit şeylerde kullanmıyorum genelde. Çünkü çok emek verilen bir şey yani. Hani neden basit bir şeyde kullanılsın ki, değil mi? Fiyatları da yani gerçekten e, bence yüksek olmalı böyle takıların. Dediğim gibi gerçekten çok emek var. Bakın yani küçücük küçücük. Hani örüyoruz, gözümüz görmüyor artık. Tabii yılların verdiği körlük de var bizde yani. Ne yapıyoruz? Böyle küçük küçük teker teker boncuklarımızı örüyoruz. Boncuklarımız mutlu mesutlar. Çünkü hepsi tek tek örülüyor. Şimdi ben bunu kaçta başlamıştım? Ben bunu sekizde başladım. sekizde işte küçüklü büyüklü boncuklarla e, yapmaya devam ettik. Şimdi şuradan birazcık boncuk alalım, elimize takılmasın. Şimdi hem ip olmalı burada yeteri kadar, hem de boncuk olmalı. Tabii boncuklarımı her zaman elimde tutmalıyım. Tutmazsam kaçıyorlar, araya giriyorlar. Evet, bakalım. Şurada bir tane boncuğumuz arada kalmış. Küçük boncuk. Unutmadan onu da alıyorum, yoksa sıra karışır. Sıra dokuzluya bu sefer çevrilir. Sıramız neden dokuzluya çevrilsin durduk yere, değil mi? Ondan sonra bir tane büyük boncuğumuz var. Büyük boncuğa büyük boncuk denk geldi. İnceye ince denk geldi. Severiz. Hemen onu da aldık. Bu pembiş rengi de ben çok sevdim. Aslında böyle pudra rengi gibi bir şey. Ben pudra rengini şeyle, pudra rengi bir deniz kabuğuyla yine kullanacağım. Şimdi kordonumu bitireyim.
Kordonu bitirdikten sonra e, son haline bundan işte ne çıktığını sizlere göstereceğim ama yapması gerçekten çok e, basit ve kolay. Ha ben senden öğrenemedim işte dersiniz, açın başka bir kanaldan bakın. Ama yapması gerçekten çok keyifli, çok eğlenceli ve e, resmen meditasyon yani. Dediğim gibi meditasyon. Ben da yıllar önce bir tarih öğretmenim öğretmişti bunu. Öğretmenliği bırakmıştı kendisi ki en iyisini yapmıştı. Artık dayanamıyor çocuklara. Iy. Evet, ben de aynısını yaptım. Öğretmenliği bıraktım. Artık dayanamıyorum gerçekten çoluğa, çocuğa, veliye. Hele özel okullara, hele onların şımarık velilerine. Gerçekten hepsinden iğreniyorum. İğreniyorum lafa bak. İğreniyorum. İranlıyık. Tövbe estağfurullah, neyse. Allah göstermesin. İranlı, İranlıyık falan. Neyse. Tövbemizi de çektik. Evet. Böyle devam ediyoruz. Devamını yapıyoruz. Sonra bana ırkçısın, sen şurasın, burası, İranlıları sevmiyorsun. Neyini sevmiyorsun demeyin. Sevmiyorsanız abi izlemeyin benim kanalımı. Başka kanaldan izleyin. Ha ben seninkinden yapamıyorum işte diyorsanız falan. Yine gidin başka kanaldan izleyin. Ben alakadar etmiyor sonuçta. Ben yapayım da. Çünkü ben bunu kendim için yapıyorum. Meditation. Meditasyon. Nunca me importa nada. Quien me eh, ve o nunca me ve nada nunca me importa. Ay, Dios mío, ay, mira, mira, mira. Eh, se parece un poco eh, la piel del serpiente, ¿no? Evet, gerçekten yani yılan derisine benzer bir şekli var. Hatta ben bundan yılan e, figürü yaptıklarını gördüm. He visto que eh, quien está haciendo eh, la figura de eh, serpiente, de verdad. Esa serpiente eh, tiene cabeza y muchos colores, un paterno, lo que todo, como un serpiente de verdad. Yani dediğim gibi yani onun bir paterniyle, kafasıyla, bilmem neyiyle, işte vücuduyla gerçekten bir yılan serpiente yapıyorlar. Yani müthiş bir şey ya. Ben ondan hiç yapmadım açıkçası. Ama yapmayı istiyorum. Bir gün yapacağım. İnşallah onu da size e, gösteririm. Şimdi bugün çok fazla odun topladım dışarıdan. O odunlarla da e, şöyle burnun kaşını pardon. Şey yapacağız. E, neydi? Ah, siz söyleyin.
Böyle birkaç Picasso tarzı eser yapacağız. Evet, yine on dakikalık bir video oldu ya. Gerçekten yani bu videolarım on dakika, on dakika, on dakika. Ben seviyorum aslında bir on dakikalık videolarımı ama işte bugün de böyle dışarıdan bir şeyler topladık işsizlik döneminde. Hmm. Birkaç tane ilana başvurduk. Portekizce, İspanyolca, İtalyanca, Ladino. Ondan sonra e, bayağı bir ilana başvurdum. Dediğim gibi bu dillerle ilgili olarak. Ben filoloğum. O yüzden yani iyi bir yerde çalışmayı diliyorum açıkçası. Ama yani iş bulamayacağımı sanmıyorum. O yüzden şu anda e, daha bir hafta bile olmadı işten çıkalı. Şu anda e, sadece bu güzel akşamlarımı kahvemi içerek, çayımı içerek, e, alkolümü tüketerek e, ve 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 e, güzel güzel objelerimi yaparak geçiriyorum. E, şimdi eski öğretmen olduğum için de velilere yönelik de bazı konuşmalar yapıyorum. Evet, velilerin yaptığı salaklıkları anlatıyorum. Lütfen kendilerine pay biçsinler. Özel okula falan çocuk vermesinler. Tamamen tuzak. Evet, benim minnoşum geldi. Beni öpmeye mi gelmiş acaba? Gel aşkım. Oy. Oy aşkım, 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 aşkım. Öpmeye gelmiş. Gelir tabii, annesini özlüyor. Bakın bu kadar oldu, gördünüz mü? Böyle harika bir şey gerçekten ama e, benim daha yapacağım <laughs> bayağı var ya, metrelerce var. E, çok acayip bir şey. Metrelerce yapacağız. Şu bakayım şuradan da ışık açınca şöyle bir ışık geliyor mu? Daha fazla ışık istiyorum bazen. Ya çok da bizi çok etkilemedi gibi. Şöyle yapsak. Çok etkilemeyen bir ışığımız da var. Ee, yani demek istediğim bu. Meditation, meditasyon. Ya uso muchas medicinas y también mmm, tengo que hablar con la gente. Ay, Para sentirme como estar en una eh, meditación. No es una meditación, yo sé. Eh, tengo algo en mi mente. Siempre, siempre hay una oscuridad en mi mente, en mi cabeza, en mi corazón. Porque ahora yo no tengo trabajo. Yo siempre trabajé eh, desde eh, quince años, nunca, nunca, nunca parar. En la escuela, en la universidad, eh, también en el bazar, <laughs> también en el bazar. Eh, ¿qué he hecho ahí? Eh, he vendido mm, joyas, joyas, sí, joyas. Ahora he hecho, hago joyas todavía. He hecho lo que todo. Por eso ahora no puedo eh, eh, pararme, no puedo pararme. Eh, no puedo parar, no puedo sentar, sentarme eh, muy apropiado. Ay, ¿qué puedo hacer? No sé. La vida está muy dura, es muy dura de verdad para mí, especialmente para mí, porque eh, mi cuerpo siempre activa, siempre activa. Sin hacer nada no puedo, no puedo parar. En la escuela también estaba haciendo lo que todo, pero eh, mi jefe y mi supervisor nunca eh, me aman, nunca, porque eh, son envidiosos. Estaban haciendo mobbing siempre, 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 eh, como eh, con las palabras, como, mm, como el trabajo. Hay muchas cosas. Ah, vale, vamos a unir, a tomar o coger un nuevo trabajo. Está muy mal, la verdad. Está muy mal. Ya digo, todavía tengo un eh, oscuridad en mi corazón, pero yo encontraré un trabajo. Yo no sé. Por favor, quiero eh, muchas oraciones, ¿vale? Gracias. Adiós.